Vatandaşa 27 bin lira verim. Ne diyecekler bunun karşılığında?
Açlık sınırı var. Dünyada açlık sınırı 20 bin lira.
Her şey %300-400.
Neresi adalet? Vallahi çok vermişler. Yarısını geri alsınlar. 3500 lira eğer bu ülkede 3500 lirayla geçinebiliyorsa ne diyelim? Yarısını geri alsınlar diyor. Nasıl yesin ya? Yani bakın geçen sene 8 lira olan benzin şimdi 30 lira. Kaç katı attı? O zaman 8 liralık benzinden 6 lira 5 lira vergi alıyordu bu devlet. Şimdi 30 liradan 6 kere 5 30. 30 liranın içerisinden aşağı yukarı 20 lirası 18 lirasını vergi alıyor. Vergilerini atırmalarına rağmen millete verdikleri para 3500 lira. 3500 lirayla bakın bir sorun, ev kirası kaç lira? Eğer evi yoksa, benim evim var. Ama evi olmayan insanların 3500 lirayla geçinebilmesi mümkün mü? Yani çok, yani biliyorum 20 bin liranın üzerinde.
27 bin.
27 bin lira. Ya onlar hak ediyorlar çünkü onlar da emekli. Ben de emekliyim. Ben de 31 yıl çalıştım, bu ülkeye hizmet ettim. Benim aldığım maaşla onlar 5 yıl çalışıyor. Emekli oluyorlar ve 27 bin lira alıyorlar. Ben 31 yıl çalışıyorum. Emekli oluyorum, 5 bin lira maaş alıyorum. Yani eğer doğruysa ne diyelim? Adaletli mi? Şimdi bakın Cumhurbaşkanının maaşı 100 bin liraydı. %40 artırım yaptırdı. Ne yapar? 100 bin lirada 40 bin lira yapar. 40 bin lira artırıyor kendi maaşını ama vatandaşa geldiği zaman 500 lira artırıyor. Adaletse bunun neresi adalet? Neresi adalet?
Efendim ben değilim.
Siz emekli misiniz?
55 günüm kaldı. Vallahi 3500 lira ben köyde oturuyorum. Kira vermiyorum. Yani bana yetmez. Bir mutfak tüpü 340-350 lira şu anda. Her şey %300-400 artış oldu her şeyde.
Evimiz kira mı?
Hayır, kendi evimde oturuyorum.
Kira değil. Kendi evimizde oturuyoruz, yine yetmiyor.
Evet. En az bugünün şartlarında 5000 lira olması lazımdı.
Açlık sınırı 20 bin liraya gelmiş. Biz sadece 3500 liranın hesabını yapıyoruz. Yani ya bu gerçekten üzülüyor ya. İnsan söylerken millet de alay ediliyor ya. Samimiyetle söylüyorum bunu. Açlık sınırı var. Dünyada açlık sınırı 20 bin lira. 3500 lirayla geçinebiliyor musunuz? Geçinin. Yani artırdık. Hadi idare edin. Nasıl idare edeceksiniz? Yani bunun neresi adalet?
Sayın milletvekillerine soracaksınız. Onlara soracaksınız bu 3500 lirayla vatandaş bu şartlarda geçinebilir mi diye. Kendilerine soracaksınız. Onlara diyeceksiniz size 3500 lira verelim, vatandaşa 27 bin lira verelim. Ne diyecekler bunun karşılığında?